Hepinize selam dostlar, hepiniz yepyeni videoya ve yepyeni seriye hoş geldiniz. Bu oyunu kesinlikle seveceğinizden %100 eminim. Çünkü bundan önceki bu yapımcının aslında ikinci oyununu çok sevmiştik. Bankaları soyduk, gazinolar, gazino olmadı ama böyle para basan yerler soyduk, komşuyu soyduk, başka jewelry, bu kuyumcuyu soyduk derken her yer soyduk ve en son 100 milyon dolarla ayrılmıştık hatırlarsanız. Onun daha önceki oyunu, ilk oyunu Sneak Thief. Burada da hırsızlık var, burada da silah var, burada da soygun var ama teması bir ufak farklı galiba. Bir de multiplayer oynayabiliyormuşsunuz. Bunu bilmiyordum misal. Multiplayer oynansaydı birisini yanıma alıp acaba deneyebilir miyim bilmiyorum. Şimdi buradan da başlayacağız. Tutorial'ını yaptım. Space var, fener açıp kapatıyorsun falan. Burada bir önceki oyunda olmayan şeylerdi fener sanırsam. Ama ilkinden başlayalım. Ev soymaya yani kısacası. <laughs> Zorluk seviyesi easy diyor. En son baksana. The compound diyor. Impossible. İmkansız diyor. Bakacağız abi ne kadar imkansız olduğunu. Şimdi ışığımı bir kapatayım. Arabamız burada. Arabamıza bindiğimiz zaman gidiyoruz. BMW koymuş sanırsam. 5 kasa. Arkası ama böyle yani. Şimdi nasıl soyuyorum, ne yapıyorum, tutorial'a gittim tabi. Evde birileri vardır. Ha. Tamam, sanırsam şu an alarmları kapadım. Aha. Ağzına çakacağım biri varsa. <laughs> Hedef ne? Ne soyuyorum onu da bilmiyorum. Lan adam gelmiş. Haberim yok. Gel gel kafana çakayım. Lan nasıl sıkıyorsun sen öyle? Şerefsiz. Şerefsiz. O nasıl sıkmadır öyle? <laughs> Adam yanıma geldi. <laughs> Tak tak. Ya kafasına çaktım iki tane ya. Tabi anlamam zaman alacak muhtemelen. Şu an alarmlar kapalı mı sonra mı açıldı çözemedim. Adam beni öldürmeye gelmiş bildiğin ya. Tamam, şu an her yer kilitli. Evet, 0 0 3 2 0 0 mı? 3 2 ne? İkinci 3 2.
Hayır, alarm çalışmasın lütfen. Alarm çalıştı galiba. O şifre ne öyle ya? Anlamadım ben bir cacık. Geldi adam. <laughs> Hocam, hocam yapma. Benim çoluğum çocuğum var, yapma. Hocam çoluğum çocuğum affet hocam. Mantığını anlamadım bir şekilde bu şifre şuymuş. Yani 0. Böyle yapıyorsun. Sonra kısıtlı bir vaktin varmış adam gelene kadar. Çok saçma yani işte işi oyunun. Her şeyi topluyorum. Ya da ben anlamadım daha. Zamanla anlayacağım. Neyse vakit kaybetmiyorum. Şu vazo para ediyor. Bunun altında normalde şifre vardı, az önce görmüştüm. Şimdi kaybolmuş. Allah'tan şifreyi ezberledim. Her şeyi paraya çeviriyorum. Ha, şifre bu sefer burada mıymış? Çık. 8647 şifremiz. Okey. 8647. Burası banyo. Al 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 al. Al telefonda. 8647. Eski. Aha geldi. Galiba. Al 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 al. 53K. O altın. Aldım. Yine altın. Bu böyle altın mı tutulur lan evde? Ben kaçıyorum. Adam gelmeden tüyüyorum. <laughs> Yes! Sonunda be. Baya saçma yani. Adamın neye göre gelip gelmediğini anlayamadım. O biraz garibime gitti. Çiftlik alanıymış. Adam var orada bağlı böyle oturuyor. Onu mu kurtarmam lazım? 50.000 dolar en az bulmam gerekiyormuş buradan kaçabilmem için. Şimdi buradaki güvenlikler nerede? Soyacağımız yer orası belli. Aralara giremiyoruz. Muhtemelen sneak gitmem gerekiyor şu anda. Sessiz sakin gitmem gerekiyor. Ben koşturuyorum. Traktör çalsak. Ananı avradın. O ne lan? Yok artık. Otomatik sistemler var. Oha.
Böyle bir şey görmedim lan ben. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Ben eve gidiyorum. Oğlum bu nasıl bir oyun? Nasıl bir teknoloji bu? Tamam, buradan muhtemelen bunun bağlantısı kopması gerekiyor. Kablo gidiyor. Ama burada da kişiler olabilir. Yani. Silahla dolanıyor bir de. Ben de silah alayım. Bana da silah verin. Niye silahsız savaşıyoruz biz bunlarla? Hepsinin içinden geçerim. Selamünaleyküm kardeşim. Yapay zekanın bir mallığı var ama çözemedim daha. Ya sese mi duyarlı bu? Neye duyarlı? Daha anlayamadım. Siz yorumlarda belirtin. Çok garip bu yapay zeka. Ne oluyor abi? Bu nasıl böyle bir yapay zeka var? Neye göre saldırdıklarını anlamadım şu anda yani. Yani yüzüstü mü görmemesi lazım beni? Adamı kurtaracağım oğlum. <laughs> Dur bir SS alayım. Gel. Gel biraderim gel. Hadi geçmiş olsun. Abicim iyi misin? İyi mi bu adam? Kurtarabiliyor muyum bunu? Ne oldu lan? Sanırsam öbür otomatik robotları indiriyor. Burada abo. Neler oluyor lan burada? Tuvalet, hiçbir sürpriz yok. Tabii şunlar neymiş? Take drugs. Okay, okay my friend. Bu çocuklar ne yiyordu? Aç mı kalıyor bunlar burada? Yazık. Çok yazık hem de. Tamam, ikisini de temizledim. Alacağım. Ha, bir oda daha varmış burada. Burada malzeme yok mu? Bari malzeme falan bırak. Üş.
Çıkıyorum ben o zaman. Drugs mı yazıyor sandım da bir anda. Tamam, başka toplayacağım bir şey yok. Öbür tarafa gideyim. Sanırsam az önceki o Rıçak dediğimiz, Rıçak'ın Türkçesi neydi lan? Anladınız, o alet bu robotların otomatik bana sıkmasını engellemiş olabilir mi? Evet, öyle de olmuş. Güzel. <laughs> Ne oldu lan? Hala beni takip ediyor yalnız. Sıkmıyor ama takip ediyor. 50 bin dolar almadan gidemem. O yüzden her yere yapıştırıp alıp gideceğim. Daha ikinci görev ve zorluk seviyesi öbür oyuna göre çok daha zor. Oo, drug. Ben de sanıyordum ki o adamı kurtaracağız. Öyle değilmiş. 60 bin oldu. Nice. Her şeyi topladığında 60 bin mi oluyormuş? İyi. Gidebiliriz artık, rahatız. <laughs> Ama yapay zeka mantığını çözemedim. Gerçekten çok saçma çalışıyor yapay zekası. Yani neyin doğru neyin yanlış olduğunu anlayamadım. 4 dakika sürmüş buradan çıkmam. Evet, bu bölüm burada sonlandıralım. Biraz kısa oldu biliyorum ama hem oyuna alışmam için hem de diğer bölümlerde daha rahat oynayabilmem için hem de hızlı hızlı gelmesi açısından kısa tutuyorum. Zorluk seviyesi aman aman zor olmadığı sürece bir bölüme 2-3 tane de sıkıştırabileceğim ama zorluk seviye arttıkça bu 2'ye kadar düşecek. Sonra en sonunda 1 olacak muhtemelen. O yüzden sıkı takipte kalın diyorum. Tabii tüyolarınızı da verin bana. Bir sonraki bölümlerde onları da belirtin ama spoiler vermedin. Yani yapay zekaya karşı nasıl davranmam gerekiyor? Bir de mantığını hala çözemedim böyle. Bir para istiyor, bir adam var diyor orada farmda. Ben sandım ki adamı özgür bırakacağız. Yok, mesele tamamen paraymış. Sanırsam silah satın alma da yok bunda. Bulduğunuz silahlarla hayatta kalmaya çalıştığınız için epey bir zor olmuş. Neyse, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenin. Bay bay.